Sağ olun. Çok teşekkürler. Günaydın, buyurun. Sağ olun, merhaba. Kıymetli hocalarım, basınımızın değerli mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık iki buçuk yıl önce startını verdiğimiz ve sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyduğum bir projeyi duyurmak için hep beraberiz. Bilim biliyorsunuz bir toplum için güçlü olmanın en önemli faktörü, vazgeçilmez faktörü. Bunun yolu da e, bu bilim nasıl nasıl bilimi e, kalkındırabiliriz? Teşvik etmek. Biz kurumlar olarak en önemli e, yol e, bilimi yapabilecek e, kudretli insan, kudretli insanlar biziz, taraf biziz, teşvik etmek ve kaynakları ona göre e, revize etmek. Göreve geldiğimizden bu yana öncelikle hedefimiz üniversitemizin ve ülkemizin bilimsel seviyesini yükseltmek, kaynaklarımızı verimli bir şekilde kullanarak topluma ve insanlığa faydalı olmak oldu aslında. Ve bu hedeflerle de hocalarımızla biz gece gündüz hep beraber çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Bu kapsamda ilk olarak bilimsel araştırma projeler e, yönergemizi değiştirdik biliyorsunuz. Bu düzenlemeyle tabii ki çıktı odaklı, en önemlisi buydu aslında. Ürüne dönüşen, insanlığa faydası olan projelere öncelik verdik. Yine projelerimize hiç olmadığı kadar güçlü bütçeler ayırdık. Bunlardan bir tanesi bugün yine sonuçlarını hep beraber paylaşacağımız hocamla beraber bir proje. Üniversitemiz tarihinin belki de en yüksek destek bedeli olan yaklaşık on milyonluk bir projeydi bu. Her zaman savunduğum bir konu var. Bilim ve teknoloji politikalarını belirlerken uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Kısa vadeli düşünmek çok da e, aslında e, akıllıcı olmuyor. Bu anlamda biz kısa vadeli çözümlerle değil, e, gelecekteki ihtiyaçlarımıza cevap verecek olan projelere, e, stratejiler geliştirmeye özen gösterdik. Pandemi sürecinde bunu aslında en önemli göstergesi en yakından hatırladığımız kadarıyla burada aşı ile ilgili e, hazırlıklar biraz daha önce başlasaydı aşı çok daha erken elimizde olabilirdi ama e, geç olsun güç olmasın şu anda da çok güzel Türkiye'nin belirli yerlerinde aşı ile ilgili e, altyapılar oluşturuldu. Bu aslında en önemli gösterge. Sizin en, en e, tehlikeli şeye ne kadar bunu farkındasınız ve ne kadar hazırsınız. Bu alan proje aslında bunun bir örneği. E, projenin sahibi Mehmet Hocam, Mehmet İnan Hocam, o size birazdan daha ayrıntılı anlatacak projenin sahibi olarak. Geliştirme aşamasında ilacımız özellikle organ nakli ne vücudu reddettiği zamanlar kullanılıyor. Covid'de çok sık kullandık biz bu ilacı. Sepsis'te çok fazla kullanıyoruz. Kanserde kullanıyoruz. Sepsis'te sitokin fırtınasında kullandığımız, dünyada kullanılan dört tane ilaç var zaten. İnşallah bu da beşincisi ol- olacak eğer sonuna kadar gidebilirsek. İnterleukin altı Antagonisti bir ilaç. Bu ilacın daha detaylı hocam anlatacak size. Dünya genelinde toplam yaklaşık otuz milyar dolar bir pazara sahip ve ülkemizden de bu ilaçlar için milyonlarca dolar e, maalesef yurt dışına çıkıyor bu ilaçları almak adına. Bu, bu açıdan çok önemli. Yani yerli, milli bir ilacımız olacak inşallah. Aynı orijine sahip benzer bir ilacın Amerika'da patent hakkını bir milyar dolara satılmış olması bile bizim bu, bu ilacın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Sadece maddi olarak da değil. Bazen hakikaten çok ihtiyacınız oluyor. Çok ciddi e, e, sıkıntılar oluyor dünyada. O lojistik problem oluyor. O ilaca ulaşamıyorsunuz. Bu anlamda bile ilacın kendinizin olması hakikaten çok stratejik bir olay. Bu anlamda bu yapılan iş hakikaten eğer sonuna kadar gidebilirsek çok önemli bir iş olacak inşallah ülke için. İlaç adayımızın Ar Ge çalışmalarının tamamlanarak hayvan deneyleri aşamasına geldik. Bu aşamasının tamamlanması ile endüstriyel üretim ve klinik çalışmaların tamamlanması için teknoloji transferi yapmaya da hazır hale gelecektir. En kısa sürede ilaç firmalarımızdan haklı bilgi göreceğini, bir ticaretleşeceğine eminim bu ilacın. Bu projenin başarısı sadece bilimsel bir kazanım değil, aynı zamanda üniversitemizde ilaç geliştirme altyapısının ve insan kaynağının oluşturulması ile ekonomimize önemli bir katkı sağlayacağına eminim. Tekrar ben Mehmet İnan hocamıza çok teşekkür ediyorum. B A P Komisyonu'na çok teşekkür ediyorum. Buradaki hocalarımızın hepsinin e, beyin fırtınasıyla bu proje e, kabul gördü. Gelecek çok daha önemli başarılara imza atacağını bu üniversiteye e, kalbim, kalb, kalben inanıyorum. Şimdi sözü daha çok uzatmadan Mehmet hocama, kıymetli hocama bırakmak istiyorum. Hocam buyurun lütfen.
Teşekkürler. Ben öncelikle hocama ve değerli hocalarıma teşekkür ediyorum, basın mensuplarına da. Biz burada <clears throat> ya tabii ki hocam da bahsettiği gibi üniversitemizin altyapı projesi olarak yaklaşık iki buçuk yıl önce hem altyapı oluşturmak hem insan kaynağını oluşturma amaçlı bir proje başlattık. Çok teşekkür ediyorum sağ, e, finansal olarak destekledikleri için. Biz burada e, rekombinant bir yeni teknolojiyle rekombinant bir antikor, yani vücuttaki e, hocam da bahsettiği gibi sitokin fırtınasını durduran e, bir molekül geliştirdik. Bunun tabii ki bu e, molekülün biyobenzerini yapmayı planlıyoruz. Şimdi e, farklı iki hem memeli hücrelerinde hem maya hücrelerinde denemelerimiz oldu. Maya hücrelerinde çok iyi verim aldığımız için maya hücreleriyle projenin yarısından sonra onları devam etmeyi planladık. Ve bununla e, e, genden sıfırdan, yani bir genden başlayıp, gen dizaynından başlayıp bunu mayaya aktarıp laboratuvar ölçeğinde küçük tüplerde, daha sonra biraz büyüğüne, daha sonra e, bunu reaktör sistemine geçirerek ve reaktör sisteminde de bunu ürünü saflaştırıp daha sonra formülize edip, yani insanlara ya da farelere önce denememiz gerekiyor. Farelerde çalışılabilecek bir formülasyona getirerek bunları e, bunun etkin olduğunu laboratuvar çalışmalarımızda tamamladık. Şimdiki aşamaya geldiğimiz süreçte de e, biz e, farelerde e, <clears throat> sitokin fırtınasının durduğunu ve e, bunları fareye zarar vermediğini göstermemiz gerekiyor. Göstermemiz gerekiyor. Bunları da gösterdikten sonra endüstriyel ortağımıza, Türkiye'den bir e, önceden görüşmeler yaptığımız bazı firmalarla bunlara teknoloji transferini yaparak G M P üretimi dediğimiz, yani iyi e, laboratuvar, e, iyi üretim e, <clears throat> uygulamalarını yaparak bunların T Ç K'dan insan denemelerini başlatacak sürece girmek. Tabii bu süreç her ilacın bir yaklaşık on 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 iki yıllık bir ilaç geliştirme sürecini e, e, düşündüğümüzde bizim ilacımızın yaklaşık bir beş yıl gibi e, bir önünde süreç var. Tabii bunu sanayiye aktarıp sanayide üretip ve bunun insanlarda denemelerin yapılması gerekiyor. Tabii Covid döneminden bildiğimiz gibi bu bazı işte e, insan klinik faz bir, iki, üç çalışmalarının uzun süreçler olduğunu, fakat bazı e, pandemi esnasında hızlı gidildiğini, fakat şimdi normal hayata döndük ve bu işlerin artık ilaç geliştirmeyle bunlarla yapabileceğimizi ve sanayi ortaklarımızla da, önceden çalıştığımız sanayi ortaklarımızla da bunları götürebileceğimizi düşünmekteyiz. E, tabii bu proje ekibi sadece bir kişilik ekip değil. Yaklaşık e, burada gördüğünüz gibi onun üzerinde e, hocalarım ve öğrencilerimizin de katkısıyla bu projeleri farklı İzmir Biyotıp Genom Merkezi'nin katkısıyla, e, Ardahan Üniversitesi'ndeki e, doktor öğretim üyesi e, öğre, e, hocalarımızın katkısıyla da bu projeyi gerçekleştirmiş olduk. Buradaki süreç tabii ki e, prosessiz altyapı cihazlarımızı tamamladık büyük bütçeyle. Altyapı hazır. Bununla mesela bir Covid ilacının da aynı şekilde geliştirilebileceğimizi, insülin ilacının da aynı metotlarla geliştirilebileceği, hatta bununla hepatit B aşısını aynı aşıyla aynı organizmada üretilip e, hepatit aşısının da yapılabileceğinin altyapısını oluşturmuş olduk. Yani bundan sonraki sürecimiz tabii ki destekler devam ettiği sürece farklı ilaç moleküllerinin Türkiye'de bunların üretimi ve bunların e, teknoloji transferiyle endüstriye, endüstri ortaklarına taşınması ve bunların da piyasaya çıkarılması aşamasına getirmesi. Bizim üniversite olarak yapabileceğimiz kısımlarını inşallah bu proje e, çerçevesinde tamamlamış oluyoruz.
Sağ olun hocam. Çok, çok önemli bir proje bu. Sayın basın mensupları, şöyle çok kullanılan bir ilaç aslında bu. Çok pahalı bir ilaç. Ee, çok pahalı bir ilaç. Bu anlamda sağlık sektöründe ben şu şekilde görüyorum açıkçası. Savunma sanayi ne kadar önemli, sağlık sektörü o kadar önemli. Neden? Çünkü siz toplumunuzun sağlığını eğer istedi-, yani gerektiği kadar e, iyi idare edebilirseniz huzuru sağlamış olursunuz. Ve dediğim gibi öyle süreçler var ki savaşlarda mesela kapılar kapanıyor, herhangi bir madde alamıyorsunuz dışarıdan. Bu anlamda ne kadar az dışarı bağımlı olursanız bu kadar güçlü oluyorsunuz. Bu da bizi, bize güç katacak bir e, ilaç. Çok geniş kullanılan bir ilaç dediğim gibi. Yani sadece Covid'de değil.
Sepsis olan, sitokin fırtınası olan her durumda kullanılan bir ilaç. Ee, İnşallah sonuna kadar gidebiliriz. Ülkede bir çok ciddi bir katkısı olacağını da düşünüyorum. Sadece ülkeye değil. Hani bu beşinci ilaç olacak dünyada eğer onanırsa ve bu bağlamda sadece biz kullanmayacağız. Başka ülkede satma imkanımız olacak bu ilacı. Ee, çok ciddi bir katma değeri olacağını düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız hocamla beraber buyurun.
Evet.
Daha çok yoğun bakımdaki hastalarda kullanılıyor bu. Sepsis dediğimiz tabloda, sepsiste ne oluyor? Bir sürü sitokin ortaya çıkıyor. O sitokinler de vücuda saldırıyor ve işte böbreklere zarar veriyor, tansiyon düşürüyor, çok ciddi ateş yapıyor ve hastanın ölümüne sonuç, ölümüne sonuçlanıyor. Bu interleukin altının e, blokajıyla bu ilaçla beraber o sepsis tablosunu siz, o alevini alıyorsunuz. O sepsis tablosu da bir sürü hastalıkta olabilir. Sadece organ nakli değil ama siz daha aşinasınız diye bu örneği verdik. Organ naklinin rejeksiyonunda ya da Covid enfeksiyonun en alevli zamanında, bu sadece Covid olması gerekmiyor. Yoğun bakımda bir şekilde immün yetmezliği olan hastalarda interleukin altının arttığı ve hastaya zarar verdiği her durumda interleukin altıyı azaltmak adına kullanılan bir ilaç bu. Bir, bir sürü hastalıkta olabilir bu. Sadece organ nakli kanserin bazı evrelerinde, bazı çok ciddi enfeksiyonlarda bunları da görebiliyoruz. Sepsiste daha çok aslında. Yani sepsis bunların içinde hepsinde var. İleri evrelerinde. Daha çok sepsiste kullandığımız, her tür sepsiste kullandığımız. Çünkü interleukin altı sepsiste çok fazla artan bir sitokin. E, ortak bir sitokin. Bu şeyde de olabilir. Organ nakli olur, kanserde olur, Covid'de olur, başka bir enfeksiyon da olabilir. Bu anlamda burada kullanılacak hedef bir e, ajan. Spesifik.
Romatoid artrit de bunların içerisinde bir tane.
Tabii.
E, iltihaplı romatizma hastalıklarında da mesela vücudun kendi kendine karşı e, geliştirdiği antikor, bu I L, anti interleukin altıyı üretiyor vücutta, romatizmada. Bunu durdurmak için de e, romatoid artritin de e, e, alevini alması için, baskılanması için kullanabiliriz.
Evet. İnterleukin altı aslında savunma sistemi için gerekli bir sitokin. Ama her şeyde dengede olması gerekiyor. Çok fazla arttığı zaman bu sefer vücuda zarar vermeye başlıyor. Sepsis de çok fazla artıyor. O yüzden tamamen bloke etmiyoruz. E, e, mümkün mertebe yararlı olacak seviyeye düşürmeye çalışıyoruz aslına bakarsanız. Hani bu amacı, bu ajanın amacı bu.
Endüstriyel üretim olarak önümüzde bir plan var mı? Ne zaman?
Hocam siz isterseniz cevaplayın.
Evet, e, şöyle biz e, isim olarak bahsetmek istemiyorum ama şimdi konuştuğumuz firmalar var. Bunların bizim başka ürünlerle, başka şeylerle görüştüğümüz e, G M P, e, e, yani e, iyi üretim te, e, uygulamaları tesisleri var. T C K'dan onay almış yerler var. Bunlarla görüştük. Dediler hocam tabii ki dedi, hani son aşamasına geldikten sonra biz bu iş için hazırız. Getirip e, görüşebiliriz. Orada da biz buna benzer başka ürünlerde de onlarla çalışmalar yapmıştık.
Yani
Evet, şöyle, yani sıfır genden başlayıp, tabii bu bunun bir önce aşamaları da var. Orijinal ilacın keşfi yaklaşık on on beş yıllık süren bilimsel çalışmalardan çıkan şeyler. Bu ilacı biyo benzeri, yani aslında bu dört tane piyasada var ama biz bunları onlarla yarışabilecek beşinci bir ilaç gibi geliştiriyoruz. Yani bunun patent hakları henüz beş yıllık bir süre var ama zaten klinik çalışmalarının tamamlanması da yaklaşık beş yıl so- sonrasında, ama hepsi yerli ve Türkiye'de üretilecek. Yani hiçbir yerden almadan, yani mevcut teknolojileri kullanarak tabii ki, yani sadece Türkiye'de geliştirilmiş değil.
Hiç, hiç dışarıdan hiçbir şekilde bir katkı yok.
Aa, evet.
Tamamen e, ülkeden, her, her şeyiyle, malzemesiyle, insan gücüyle, altyapısıyla ülkenin imkanları kullanılarak yapılan bir proje. Bu projeler şöyle oluyor Ayşe, e, çok uzun soluklu proje. İlaç geliştirme, aşıda da zaten halkımız daha iyi anladı muhtemelen. Bunların e, basamakları var ve basamaklardan sonra güvenilirliğini anlamak adına bir zaman geçmesi gerekiyor. Bu da aslında e, elimizde başka ilaçlar olduğu için biz bir kısmını atlamış olduk çok kısa bir sürede. Hocaların bir buçuk yıldır, iki yıldır çalışıyorlardı bu proje üzerine. Ondan sonra iki yılın sonunda aslında biz karşınıza çıktık. Ama sonrasında faz çalışmaları da tabii bir, birkaç yıl sürüyor. Bundan sonra hayvan çalışması var. Çok uzun sürmez muhtemelen. Hayvan çalışmasından sonra hemen zaten eğer e, firmalarla anlaşabilirsek faz çalışmalarına geçilecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir e, fotoğraf alalım lütfen hocalarım.
Çekiyoruz efendim.
Geliştirme. Antikor bazlı, antikor temelli.
Alınmıyor, tamamen erimiş, pipetle alacağım
Antikor temelli
Ben pipetle
o yüzden.
ilaçların piyasası. Ee, ya hayır hayır.
Non-reducing.
Ee, N T C.
N T C. Evet, N T C. Ee, Excel'e geçtik. HiTrap Excel'e geçtik.
Hayır.